Merhaba arkadaşlar. Aile içi uyumlu etkileşim programımıza 5. ünitemiz olan tek ebeveynlik ve uyumla devam ediyoruz. Bu bölümde çocukların uyumunu etkileyen faktörler ve boşanmanın çocuk üzerindeki kısa ve uzun süreli etkilerini işleyeceğiz. En eski sosyal kurumlardan olan evlilik ve aile bireylerin ve toplumların ihtiyaçları doğrultusunda inşa edilmektedir. Bu kurumları bir arada tutan bağlar her zaman güvenli olmayabilir. Zaman içerisinde ailelerde meydana gelen bozulmalar sıklıkla ebeveynlerin boşanmasıyla sonuçlanır. Geleneksel olarak iki ebeveynli bir aile, tek ebeveynli bir aile ortamına göre çocuğa daha zengin bir çevre sağlamaktadır. Boşanma ile birlikte çocukların ayrı kaldıkları ebeveynle olan ilişkilerinin niceliği ve niteliği değişmekte ve evde bir ebeveynin olmaması çocuğun sosyalleşmesi açısından problem yaratmaktadır. Boşanma aile sistemi ve aile üyeleri açısından değişimler oluşturan bir yaşam olayıdır. Boşanma ile birlikte aile içindeki bireylerin rollerinde, ilişkilerinde ve iş bölümünde bir takım değişiklikler meydana gelir. Aynı zamanda boşanma, barınma ve gelir gibi çeşitli yeni yaşam düzenlemelerine yol açan bir geçiş oluşturmaktadır. Dolayısıyla boşanmanın beraberinde gelen değişimler bir uyum sürecini zorunlu kılmaktadır. Evliliğin sona ermesinin hem çocuklar hem de eşler için stres verici olduğu bilinmektedir. Boşanmayla genellikle aile içindeki çatışma düzeyi artarken çocuğun ebeveyniyle iletişimi de azalmaktadır. Çocuklar ebeveynlerinin ayrılmasına ve boşanmasına suçluluktan kızgınlığa ve yadsımaya kadar değişen biçimlerde tepki gösterir. Boşanmayla çocuğun uyumu arasındaki ilişkide çocuğun yaşı, cinsiyeti ve çocukların boşanmadan önceki uyumları gibi birçok faktör düzenleyici rol oynar. Şimdi bu faktörleri inceleyelim. Çocuğun yaşıyla başlayalım. Boşanma farklı yaş grubundaki tüm çocukları çeşitli şekillerde etkilemektedir. Bunun yanında araştırmacılar boşanmanın anlamı ve etkilerinin gelişim dönemlerine göre farklılaştığını, bebeklikten çocukluğa, ergenlikten genç yetişkinliğe varana kadar değiştiğini göstermektedir. Dolayısıyla ebeveynlerin boşanmasının çocuğu nasıl etkilediği, çocuğun içerisinde bulunduğu gelişim dönemlerine göre farklılık göstermektedir. Şimdi de çocukların mizacı konusunu inceleyelim. Bu konuda en bilinen sınıflama Chess ve Thomas'ın kolay çocuk, zor çocuk ve yavaş alışan çocuk olarak yaptığı sınıflamadır. Kolay mizaca sahip çocukların çevreyle olan etkileşimleri diğer gruptaki çocuklara göre daha uyumludur. Bu açıdan bakıldığında boşanma gibi stresli yaşam olayları ve yetersiz ebeveynliğe maruz kalma zor mizaca sahip çocukların problemlerini çoğaltabilir. Zor mizaçlı çocukların okulu bırakmaları, depresyona girmeleri ve ergenlikte antisosyal davranışlar sergilemeleri daha olasıdır. Dolayısıyla bu özelliklere sahip çocuklar için aile dışından alınan sosyal destek çok önemlidir.
Kolay mizaca sahip ve sosyal becerileri yüksek çocuklarsa ebeveynlerinin boşanmasına daha kolay uyum sağlayabilir. Çocukların mizaç özelliklerinin yanı sıra boşanmanın çocukların uyumu üzerindeki etkisi çocuğun cinsiyetine bağlı olarak da değişmektedir. Bazı çalışmalarda boşanmanın erkek çocukları kız çocuklarına göre daha çok etkilediği bulunurken bazı çalışmalarda cinsiyete göre bir farklılık olmadığı bildirilmiştir. Kızlar önceki durumlarına çok çabuk dönerken erkek çocukları hem evde hem de dışarıda davranış problemleri, saldırganlık ve kişiler arası problemler yaşayabilmektedir. Erkek çocukları saldırganlıklarını doğrudan çevreye yansıtırken kız çocukları düşünce ve duygularını gizlemekte ve daha uyumlu davranışlarla bunu göstermektedir. Ebeveynlerin boşanması ve çocukların uyumu arasındaki ilişkiyi irdelerken aile süreçlerini ve aracı değişkenleri de dikkate almak gerekir. Aracı değişkenler olarak gelir, ebeveynler arasındaki çatışma, ebeveynlerin tutumlarındaki aksamalar ve ebeveynlerin psikolojik iyilik halini sıralayabiliriz. Bu değişkenlerin başında gelir gelmektedir. Tek ebeveynli ailelerde yaşayan çocukların sınırlı kaynaklardan dolayı daha fazla zorluk yaşamaları olasıdır. Boşanmanın ardından evin geliri düşer ve bu durum boşanmayla çocuğun uyumu arasındaki ilişkide aracılık eder. Ekonomik güçlükler ve çocuklarda psikolojik ve davranışsal problem risklerinin ortaya çıkmasını arttırmakta ve onların beslenme ve sağlığını olumsuz yönde etkileyebilmektedir. Boşanma öncesinde, sürecinde ve boşanmadan sonra eşler arasında yaşanan çatışmalar çocukları çeşitli yönlerden olumsuz olarak etkilemektedir. Yapılan çalışmalara göre yüksek çatışmanın var olduğu boşanmış ya da boşanmamış ailelerdeki çocuklar, düşük çatışmaların yaşandığı ailelerdeki çocuklara göre daha kötü durumdadır. Dahası bazı çalışmalar çatışmanın yaşanmadığı tek ebeveynli ailelerdeki çocukların çatışmaların yaşandığı iki ebeveynli ailelerdeki çocuklara göre daha iyi durumda olduklarına işaret etmektedir. Eğer boşanma çocukların maruz kaldığı ebeveyn çatışmalarını azaltıyorsa çocukların uyumunun artacağı söylenebilir. Ebeveynler arasında yaşanan çatışmalar açık ve örtük olmak üzere ikiye ayrılır. Açık çatışma bağırmak, hakaret etmek, hor görmek gibi fiziksel ya da sözlü olabilir. Örtük çatışma ise çocukları ebeveynler arasında laf taşımaya zorlama gibi pasif saldırgan davranışları içerir. Ebeveynler arasındaki açık çatışmaya maruz kalmak çocuklarda dışsallaştırılmış problemlerle ilişkiliyken örtük çatışma içselleştirilmiş problemlerle ilişkilidir. Ebeveynlerin boşanması ve çocukların uyumu arasındaki ilişkiyi açıklamaya yardımcı olan faktörlerden biri de boşanmanın ardından ebeveynlik tutumlarındaki aksamalardır. Ebeveynlerin boşanması sadece evlilik ilişkisini bitirmekle kalmaz, ebeveyn ve çocuk ilişkisini de önemli ölçüde değiştirir. Boşanma, ebeveynler için çocuklarını etkili bir şekilde kontrol etmeyi, tutarlı bir disiplin sağlamayı, onlara sevgi ve ilgi göstermeyi zorlaştırabilir.
Boşanmadan sonra ebeveyn ve çocuk çatışması artabilir ve aile birlikteliği bozulabilir. Boşanmayı takip eden süreçte uyum sağlayabilme konusunda ağır basan faktör velayet alan ebeveynin stresle ne kadar iyi başa çıkabildiği, aile çatışmalarından çocuğu ne kadar koruyabildiği ve her bir ebeveynin demokratik çocuk yetiştirme tarzını kullanma derecesini içeren etkili ebeveynliktir. Ebeveynlerin boşanması ve çocukların uyumu arasındaki ilişkide diğer muhtemel aracı faktör ebeveynlerin iyilik halidir. Evlilik çatışması ve boşanma ebeveynlerde depresyon, kaygı ve stresi arttırırken etkili ebeveynlik becerilerini azaltır ve bu durum dolaylı olarak çocukların uyumunu olumsuz etkiler. Ebeveynin iyilik haliyle çocuğun uyumu arasındaki ilişki oldukça karmaşık bir ilişkidir. Schertzer boşanmanın kısa süreli 3 olumsuz etkisinden bahsetmektedir. Birincisi, çocuklar boşanmanın ardından duygusal olarak üzüntülü ve sıkıntılı olur. İkincisi, çocuklar ebeveynlerinin arasında kalmaktan dolayı kendilerini kaygılı ve depresif hisseder. Üçüncü etki ise çocukların okuldaki davranışları ve okul başarısının olumsuz etkilenmesidir. Bu alandaki güçlükler okulu bitirememeye kadar giderse uzun süreli etkiler ortaya çıkabilir. Boşanmanın uzun süreli etkileri ise 2 veya 3 yıldan daha fazla süren etkileri kapsamaktadır. Boşanmış ailelerden gelen bireyler arasında tipik olarak görülen sorunlar yüksek oranda madde ve alkol kullanımı, daha fazla davranış problemi, zayıf okul performansıdır. İleri ergenlik ve yetişkinlikteki etkilerse evliliğe karşı olumsuz tutum ve yüksek boşanma oranıyla karşı cinsiyetle zayıf ilişkilerdir. Boşanmanın uzun süreli etkilerinin nedeni olarak görülen iki olası açıklama üzerinde durulmaktadır. Birincisi, boşanmayla ilişkili olarak ebeveyn kontrolünün azalması, tek ebeveynli ailelerde büyüyen çocukların iki ebeveynli ailelerde büyüyen çocuklara göre suça daha meyilli olmalarına yol açabilmektedir. İkincisi ise boşanmanın küçük yaştaki çocukları büyük yaştaki çocuklara kıyasla daha olumsuz etkilemesine dairdir. Ebeveynlerin boşanmasının çocuklar üzerindeki etkisinin yetişkinlikte de devam etme nedenlerine yönelik olası açıklamalar sosyalleşme modeli, ekonomik yoksunluk modeli ve aile stresi modeli olmak üzere 3 alanda toplanmaktadır. Sosyalleşme modeli boşanmanın olumsuz etkilerini tek ebeveynli ailelerdeki yetersiz düzeydeki öğrenme yaşantılarına bağlamaktadır. Boşanma, çocuk ve birlikte kaldığı ebeveyn arasındaki ilişkinin niteliğini ve niceliğini düşürmektedir. Ebeveynlerin çocuklarına ayırdığı zaman çok sınırlı olmaktadır. Ebeveynin desteğindeki ve ilgisindeki azalmalar da akademik başarının ve kendilik değerinin düşmesine, problemli davranışların artmasına yol açmaktadır.
Ekonomik yoksulluk modeline göre ise boşanma genellikle tek ebeveynli ailedeki yaşam standartlarının ciddi olarak düşmesine neden olmaktadır. Bu düşüş çocuklar açısından çok sayıda problemin ortaya çıkma riskini arttırmaktadır. Ekonomik yoksulluk çocuğun yetersiz eğitim almasını ve ileride iyi bir işte çalışmasını engellemektedir. Böyle ailelerde özellikle ergenler bir işe girip aile bütçesine katkıda bulunmak için eğitimlerini yarıda bırakmaktadır. Son olarak aile stresi modeli ise boşanmayı çocuklar açısından bir yıkım olarak görmektedir. Boşanma ile birlikte okul değiştirmeye, taşınma, büyük anne ve büyük babayla olan ilişkilerin kesilmesi gibi olaylar çocuk için stres verici yaşantılardır. Bu olumsuz yaşantılar da çocukların boşanma sürecine uyumunu zorlaştırmaktadır. Evet arkadaşlar, aile içi uyumlu etkileşim programımızın 5. bölümü olan tek ebeveynlik ve uyum konusunu tamamladık. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.